Hiç fark ettiniz mi? Bazı konular vardır ki insanlar onları yüksek sesle konuşmaktan çekinir. İşte bugün konuşacağımız şey, kadınların büyük çoğunluğunun asla sizin öğrenmenizi istemeyeceği türden. Sokrates'in sorgulama yöntemi yalnızca felsefi sorulara değil, insan doğasının gizli taraflarına da ışık tutuyor. Bu nedenle doğru soruları sorduğunuzda karşınızdaki kişinin sakladığı şeyler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Günün sorusu: sizce insanlar en çok hangi konularda gerçekleri saklar? Yorumlara yazın. Düşüncelerinizi paylaşın. Sokrates, sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez derken aslında bize çok önemli bir kapı açıyordu. Bu kapının ardında insanların kendilerinden bile sakladıkları gerçekler var. Kadınların ilişkilerde bazı düşüncelerini ya da hislerini paylaşmamasının altında da bu psikolojik savunma mekanizmaları yatıyor. İşin ilginç tarafı, bu durum tamamen olumsuz olmak zorunda değil. Bazen gizlilik, ilişkide bir gizem yaratır ve çekimi arttırır. Ancak bazı konular vardır ki öğrenildiğinde dengeleri değiştirir. Sokrates'in öğretileri bu dengelerin nasıl fark edileceğini anlamamız için çok değerli bir yol gösterici olabilir. Bu videoda kadınların neden bazı şeyleri paylaşmaktan kaçındığını, hangi işaretlerin bu gizli düşünceleri ortaya çıkardığını ve Sokrates'in yöntemlerini kullanarak nasıl daha derin bir anlayış geliştirebileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız bu Sokrates'in sorgulama yöntemi yüzeyde basit gibi görünse de insan ilişkilerinde derin etkiler yaratabilecek bir tekniktir. Bu yöntem karşınızdaki kişiye doğrudan neden böyle yaptın demek yerine adım adım sorular sorarak kendi cevabını bulmasını sağlamaktır. Böylece kişi savunmaya geçmeden düşünmeye başlar ve farkında olmadan gerçeği açığa çıkarır. İlişkilerde bu yöntemi kullanmak, karşı tarafın gerçek niyetlerini, korkularını veya sakladığı hislerini anlamak için oldukça etkilidir. Örneğin, "Beni seviyor musun?" gibi kapalı bir soru yerine, "Beni sevdiğini bana en son hangi davranışınla gösterdin?" şeklinde bir soru sorduğunuzda kişi düşünmeye ve örnek vermeye yönelir. Bu da çok daha samimi ve dürüst cevaplar almanızı sağlar. Sokrates, insanın kendi çelişkilerini kendi ağzından fark etmesini sağlardı. Bu ilişkilerde de işe yarar çünkü doğrudan suçlayıcı veya sorgulayıcı bir tavır yerine karşı tarafın kendi duygularını anlamasına yardımcı olursunuz. Özellikle kadınların saklamak istediği konularda bu yöntem ani tepkiler yerine düşünceli cevaplar doğurur.
Günlük hayattan bir örnek. Diyelim ki partneriniz bir konuda mesafe koyuyor ve nedenini söylemiyor. Ona "Benden uzaklaşıyor musun?" demek yerine "Sence son zamanlarda birbirimize daha az vakit ayırmamızın sebebi ne olabilir?" diye sorarsınız. Bu soru hem suçlayıcı değildir hem de karşı tarafın kendi cevabını bulmasını sağlar. Psikolojik olarak bu yöntem insanların savunma duvarlarını indirir. Çünkü doğrudan sorgulamak beynin tehdit algısını tetikler. Ancak merak ve mantık çerçevesinde sorular sormak kişinin kendini ifade etmesini kolaylaştırır. Nietzsche'nin "İnsan en çok kendi sorularında saklıdır" sözünü hatırlarsak, Sokrates'in yöntemi tam da bunu ortaya çıkarır. Doğru sorular yalnızca cevapları değil, cevabın arkasındaki gerçekleri de açığa çıkarır. Sonuç olarak Sokrates'in sorgulama yöntemi ilişkilerde gerçeğe ulaşmanın hem etkili hem de güvenli yollarından biridir. Peki sizce doğrudan sormak mı yoksa adım adım yaklaşmak mı daha doğru sonuç verir? Yorumlara yazın, konuşalım. Kadınların bazı düşüncelerini veya hislerini açıkça dile getirmemesinin ardında çoğu zaman karmaşık psikolojik sebepler yatar. Bu yalnızca gizli kalmak istemek meselesi değildir. Bazen geçmiş tecrübeler, bazen de ilişkideki dengeyi koruma isteği bazı şeyleri söylememeye yol açar. İnsan zihni özellikle hassas konularda kendini korumak için bilinçli veya bilinçsiz filtreler uygular. İlk sebep çatışmadan kaçınma isteğidir. Birçok kadın tartışma çıkmasın diye bazı düşüncelerini kendine saklar. Özellikle geçmişte fikirlerini açıkça söylemenin kavgaya yol açtığı ilişkiler yaşamışsa, bilinçaltı bu durumu bir tehdit olarak algılar. Bu nedenle gerçekte ne düşündüğünü söylemek yerine uyumlu görünmeyi tercih edebilir. İkinci sebep, karşı tarafın tepkisinden korkma durumudur. Örneğin bir kadın partnerinin bir davranışından rahatsız olabilir ama bunu söylediğinde kırıcı veya küçümseyici bir tepki alacağını düşünüyorsa bunu dile getirmekten kaçınır. Bu durum ilişkide samimiyeti azaltır ama kısa vadede huzuru korur gibi görünür. Üçüncü sebep, duygusal gücü elinde tutma isteğidir. Bazı kadınlar ilişkide tüm düşüncelerini açık etmek yerine karşı tarafın merak etmesini ve çaba göstermesini tercih eder. Bu bilinçli bir strateji olabileceği gibi tamamen içgüdüsel bir davranış da olabilir.
Günlük hayattan bir örnek verelim. Partnerinizin belirli bir konuda ona yardımcı olabileceğinizi bildiği halde sizden yardım istemediğini fark ediyorsunuz. Bu bazen kendi başıma halledebilirim düşüncesinden değil, sizin ilgilenip ilgilenmeyeceğinizi görmek istemesinden kaynaklanabilir. Psikolojik olarak bu davranışların temelinde güven inşası veya güven eksikliği yatar. Güvenli bağlanma stiline sahip kadınlar düşüncelerini daha rahat ifade ederken kaygılı veya kaçıngan bağlanma stiline sahip olanlar bazı şeyleri kendine saklamayı tercih edebilir. Bu noktada Sokrates'in yaklaşımı devreye girer. Direkt "neden söylemiyorsun" demek yerine "bu konuda ne düşündüğünü merak ediyorum" şeklinde yumuşak ve merak uyandıran sorular sormak karşı tarafın açılmasını kolaylaştırır. Nietzsche'nin "insan sustuklarında da konuşur" sözü bu durumu mükemmel özetler. Birinin neyi söylemediğini anlamak bazen söylediğinden çok daha fazla şey anlatır. Sonuç olarak kadınların saklı düşüncelerinin ardındaki psikolojik sebepleri anlamak, ilişkilerde yanlış anlamaları önler ve daha derin bir bağ kurulmasına yardımcı olur. Peki sizce ilişkide her şeyin açıkça konuşulması mı yoksa bazı şeylerin bilinçli olarak gizli tutulması mı daha sağlıklıdır? Yorumlarda tartışalım. İlişkilerde gizem, doğru dozda kullanıldığında çekimi artıran en güçlü unsurlardan biridir. Buradaki gizem kelimesi yalan söylemek ya da önemli konuları saklamak anlamına gelmez. Aksine hayatınızın veya kişiliğinizin tamamını bir anda ortaya dökmemek, bazı şeylerin zamanla keşfedilmesine izin vermek anlamına gelir. Bu özellikle uzun ilişkilerde tazelik hissini korumak açısından çok değerlidir. Kadınların bazen tüm düşüncelerini hemen paylaşmamasının ardında bu gizem unsurunu koruma isteği olabilir. İnsan psikolojisi gereği tam olarak çözülemeyen kişilere karşı daha uzun süre merak duyar. Bu merak ilişkideki heyecanı canlı tutar. Psikolojik açıdan bakarsak merak ve keşfetme arzusu beynin ödül sistemini harekete geçirir. Yani bir insan hakkında ne kadar çok şey öğrenmek istiyorsanız onunla geçirdiğiniz her an daha kıymetli hale gelir. Bu yüzden bazı kadınlar bilinçli olarak kendileriyle ilgili tüm detayları ilk başta paylaşmaz. Günlük hayattan örnek. Partneriniz size geçmişteki bir seyahat deneyimini anlatıyor ama oradaki en ilginç anısını sonraki bir sohbete saklıyor. Siz farkında olmadan o hikayenin devamını merak ediyor ve onunla daha fazla zaman geçirmek istiyorsunuz. İşte gizemin ilişkiyi besleyen gücü burada ortaya çıkar. Ancak bu denge iyi kurulmazsa gizem bir noktada mesafe hissine dönüşebilir.
Eğer sürekli olarak bilgi saklanıyor ya da duygular ifade edilmiyorsa, karşı tarafta güvensizlik oluşur. Bu yüzden gizem güven temeli üzerinde kurulmalıdır. Sokrates'in yöntemi burada da işe yarar. Karşınızdaki kişi bazı konularda üstü kapalı konuşuyorsa, merak uyandıran ama baskı yapmayan sorularla bu hikayeleri açığa çıkarabilirsiniz. Böylece hem onun sınırlarına saygı duyar hem de ilişkinin derinleşmesini sağlarsınız. Nietzsche'nin her şeyin birazını saklamak onu daha değerli kılar sözü bu bağlamda anlam kazanır. Çünkü her şeyin anında ortaya çıkması keşfetme arzusunu köreltebilir. Sonuç olarak gizem doğru şekilde kullanıldığında ilişkide hem çekimi hem de uzun vadeli ilgiyi canlı tutar. Peki sizce ilişkide merak unsuru ne kadar olmalı? Her şeyi bilmek mi yoksa birazını zamanla keşfetmek mi daha iyidir? Yorumlara yazın, konuşalım. Bazen sözler çok şey anlatmaz ama davranışlar saklanan gerçekleri açığa çıkarır. İnsan beyni istemeden de olsa duyguları küçük hareketlere, mimiklere ve tonlamalara yansıtır. Kadınlar söylemek istemedikleri bir şeyi saklamaya çalıştıklarında bile bu küçük ipuçları farkında olmadan ortalığa saçılabilir. En basit örneklerden biri mikro ifadelerdir. Bunlar saniyeler içinde yüzümüzde beliren ama çoğu kişinin fark etmediği küçük mimiklerdir. Mesela hoşuna gitmeyen bir konu açıldığında gözlerin kısılması, dudakların hafifçe büzülmesi ya da kısa bir süre kaşların kalkması. Bunlar sözlerle söylenmeyen duyguların en açık göstergelerindendir. Bir diğer işaret ise beden dilidir. Karşınızdaki kişi bir konuda rahatsızsa oturduğu pozisyonu değiştirir, kollarını kavuşturur ya da ayaklarını sizden uzağa çevirir. Bu hareketler çoğu zaman bilinçsiz şekilde gerçekleşir. Örneğin bir kadın bir konuyu geçiştirmek istiyorsa konuşma sırasında aniden başka bir işle ilgilenmeye başlayabilir.
Günlük hayattan örnek. Partnerinize "Bu hafta sonu planın var mı?" diye soruyorsunuz ve o "Yok" diyor ama gözleri başka tarafa kayıyor. Sesi normalden biraz daha kısık çıkıyor. Bu, cevabın tam olarak gerçeği yansıtmadığını gösterebilir. Psikolojik açıdan bu durum bilişsel uyumsuzluk teorisiyle açıklanır. Yani zihin bir şeyi saklamak istediğinde ama beden bu sırada istemeden farklı bir sinyal verdiğinde iki durum arasında uyumsuzluk oluşur. Karşı tarafın dikkatli olması halinde bu uyumsuzluk fark edilir. Sokrates'in sorgulama yöntemi burada da etkili olabilir. Doğrudan "Bana yalan mı söylüyorsun?" demek yerine aynı konuyu farklı açılardan sormak ve tutarlılığı test etmek gerçeği ortaya çıkarabilir. Nietzsche'nin "İnsan bedenini susturamaz" sözü bu konunun özünü anlatır. Sözler değişebilir ama beden dili çoğu zaman gerçeğin izlerini taşır. Sonuç olarak gerçeği anlamak istiyorsanız yalnızca söylenenlere değil, söylenmeyenlere de dikkat etmeniz gerekir. Peki siz karşınızdaki kişinin sözlerinden çok davranışlarına bakarak bir şey fark ettiğiniz oldu mu? Yorumlara yazın, konuşalım. Doğru soruları sormak yalnızca bilgi almak için değil, aynı zamanda karşınızdaki kişinin kendini ifade etmesine alan açmak için de önemlidir. İnsanlar doğrudan suçlayıcı veya sorgulayıcı bir soru duyduklarında savunmaya geçer. Ancak iyi formüle edilmiş, merak uyandıran sorular hem güveni arttırır hem de gerçeğe ulaşmayı kolaylaştırır. Sokrates'in sorgulama yönteminde asıl mesele cevaplardan önce soruların kalitesidir. "Bunu neden yaptın?" yerine "Bu kararı verirken neler düşündün?" şeyde gibi sorular hem daha yumuşak hem de daha derin cevaplar verir. Çünkü bir eylemin ardındaki düşünceyi anlamak yalnızca sonucu öğrenmekten çok daha değerlidir. Doğru sorular aynı zamanda karşı tarafın kendi çelişkilerini fark etmesini sağlar. Mesela, "Daha önce bu konuda farklı düşünüyordun. Fikrini değiştiren ne oldu?" gibi bir soru, kişinin kendini sorgulamasına ve nedenlerini açıklamasına yardımcı olur. Bu, ilişkilerde empatiyi de güçlendirir. Günlük hayattan bir örnek.
Partneriniz son günlerde daha az mesaj atıyor. Ona "Bana ilgini mi kaybettin?" demek yerine "Son zamanlarda yoğun olduğunu fark ettim. Seni meşgul eden bir şey mi var?" diye sormak hem konuyu açar hem de suçlayıcı bir tavır sergilemeden bilgi almanızı sağlar. Psikolojik olarak doğru sorular beynin problem çözme merkezini harekete geçirir. Bu da kişiyi cevap üretmeye teşvik eder. Doğrudan evet ya da hayır ile geçiştirilemeyecek açık uçlu sorular en çok bilgi veren sorulardır. Sokrates'in yaklaşımı aynı zamanda güvenli bir diyalog ortamı yaratır. İnsanlar yargılanmayacaklarını hissettiklerinde daha dürüst ve açık konuşur. Bu nedenle soruyu sorarken ses tonunuz, mimikleriniz ve seçtiğiniz kelimeler büyük önem taşır. Nietzsche'nin "Sorular cevaplardan daha tehlikelidir. Çünkü bazen cevabı buluruz" sözü bu yöntemin gücünü çok iyi anlatır. Sorular yalnızca bilgi almak için değil, bazen karşınızdaki kişinin kendi gerçeğini fark etmesi için de sorulur. Sonuç olarak doğru soruları sormanın sanatı, ilişkilerde hem iletişimi hem de karşılıklı anlayışı derinleştirir. Peki sizce bir insanın gerçeğini ortaya çıkarmak için doğrudan sormak mı yoksa dolaylı yoldan yaklaşmak mı daha etkilidir? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Gerçeği öğrenmek kulağa her zaman cazip gelir. Ancak işin bir de çoğu zaman düşünülmeyen bir boyutu vardır. Öğrendiğiniz bilgiyle ne yapacağınız. Kadınların bazı düşüncelerini ya da hislerini saklamasının sebeplerini anladıktan sonra bunları ortaya çıkarmak ciddi bir sorumluluk gerektirir. Çünkü her gerçek söylendiğinde ya da öğrenildiğinde ilişkinin dinamiğini değiştirebilir. Sokrates'in yaklaşımında gerçeği öğrenmek kadar o gerçeğin nasıl kullanılacağı da önemlidir. Eğer karşınızdaki kişinin size açtığı sırları güvenle saklamazsanız bir daha aynı samimiyeti kurmanız imkansız hale gelir. Bu yüzden öğrenilen bilginin karşı tarafta bir güven duygusu yaratması gerekir. Psikolojik açıdan hassas bilgilerin paylaşımı, karşılıklı güven inşası sürecinin en kritik noktalarından biridir. Bir kişi sizinle derin bir sırrını paylaştığında bu yalnızca bilgi alışverişi değil, duygusal bir bağın güçlenmesidir. Eğer bu güveni kırarsanız telafisi çok zordur. Günlük hayattan bir örnek. Partneriniz geçmişte yaşadığı zor bir anısını sizinle paylaşıyor. Bunu daha sonra tartışma sırasında ona karşı kullanmanız yalnızca ilişkinizi değil, onun size olan güvenini de yok eder. Oysa bu bilgiyi anlayışla karşılamak bağınızı güçlendirir.
Bazen öğrendiğiniz bir gerçeği hemen dile getirmemek ilişkinin yararına olabilir. Sokrates'in öğretilerinde de vardır. Her sorunun cevabı o anda paylaşılmak zorunda değildir. Bazı gerçekler zamanla doğru ortam ve doğru duygusal iklim oluştuğunda konuşulmalıdır. Nietzsche'nin "hakikat onu taşıyabilecek olana verilmelidir" sözü burada derin bir anlam taşır. Çünkü bazı bilgiler yanlış zamanda veya yanlış şekilde paylaşıldığında fayda yerine zarar getirir. Sonuç olarak gizli gerçekleri öğrenmek yalnızca merakın giderilmesi değil, o bilgiyi taşıyacak olgunluk ve sorumluluğu da üstlenmektir. Peki sizce bir ilişkide öğrendiğiniz her şeyi mutlaka dile getirmeli misiniz? Yoksa bazı gerçekler sonsuza dek saklı mı kalmalı? Yorumlara yazın, konuşalım. Bugün kadınların asla keşfetmenizi istemediği o tek video, Sokrates başlığı altında Sokrates'in sorgulama yönteminden yola çıkarak ilişkilerde gizli kalmış gerçekleri nasıl anlayabileceğimizi konuştuk. Kadınların bazı düşüncelerini saklamasının psikolojik sebeplerinden gizemin ilişkide yarattığı çekim etkisine, küçük davranış ipuçlarından doğru soruları sormanın sanatına kadar pek çok noktayı ele aldık. Ve elbette gerçeği öğrenmenin getirdiği sorumluluğu da unutmadık. Gerçekler her zaman hazır olduğumuzda ortaya çıkmaz. Bazen bize hazırlıksız yakalanır. Bu yüzden öğrendiğimiz her bilgiye karşı dengeli, anlayışlı ve olgun bir yaklaşım sergilemek gerekir. Sokrates'in felsefesi de bize tam olarak bunu öğütler. Doğruyu bilmek yetmez. Doğruyu doğru zamanda ve doğru şekilde yaşamak gerekir. Şimdi size soruyorum. Sizce bir ilişkide gerçeği bilmek mi daha önemlidir yoksa güveni korumak mı? Yorum